Merhaba arkadaşlar, bugün ablamı trolleyeceğim. Sahte şakayla galiba gerçek çıkacak. Arıyorum. Video arama. Evet. Çalıyor. Şöyle sigma hareketi yapayım bari. <laughs> Çok güzel oldu oğlum. Bu arada ses kaydı yapıyorum. Şu anda. Ablamın aramasını bekliyorum. Ha, kameraman oldu. Kameraman oldu. Hello. Arkadaşlar ablamı trollüyorum. Ya kim arıyor? Dur tekrar sigma hareketi yapayım. Ablam gerçekten ben... <laughs> Şaka ileriye doğru gittin ha. Bari bir şu abla, bak Atatürkçüyüz. Evet aynen Atatürkçüyüz oğlum. Size biraz caddelerde rüzgar söyleyeyim mi? Caddelerde rüzgar. Dur ben ablamı kontrol etmeye gideyim. Yok arkadaşlar, uykuya dalmış. Abla uyansana lan. Hey tembel. Hadi uyansana. Aa, uyanmadı. Uykuya dalmış. Ya şaka yapma. Ya tamam ama. Alt tarafı bir şaka. Aa, dur. Aa, gel buraya. Gel buraya. Bak mutfağa gel. Yo gelmem ki. Gel. Gelmem. Allah Allah. Gelmek mi zorundayım ya? Arkadaşlar kıllı ablam benim. Ben de Amin. Şu anda <laughs> bir de tekrar arayacağım. Tekrar arayacağım. <laughs> Telefondan arıyorum. Bu arada kullandığım telefon Redmi Note on Pro. Çünkü bu tamirden yeni geldim. Tahmin ettirdim. Tamirden geldi bu.
Şu anda ablamı trollüyorum. Oğlum delirdim lan ben. <laughs> Şimdi tekrar arıyorum. Ya arama. Arayacağım. Şimdi arkadaşlar. Ya arama. Gel buraya. <laughs> Ablam. Ablamı trolledim. Bazı troller için like atıp abone olmanız yeterli. Bazı trollemeler için ya.